Esenlikler tüm bilimseverler. Bugün yine bir bilim programıyla daha karşınızdayız ve ikinci bölümün tamamını bitirmiş olacağız. Yani zaman ve yaşananlar konusu bitecek bugün. Ve zaman okunu hakkında hem klasik hem özel hem genel görelilik ne demek istediğini anladınız. Kuantum mekaniğinin de buna bakışını bugün bitirerek bu konuya tamamen son vereceğiz. Bu konudan sonra artık kozmoloji, yani uzayın yapısıyla ilgili çok önemli konulara devam edeceğiz. O yüzden lütfen dinlemeye devam edin sabırla. Göreceksiniz ki sonunda çok iyi meyveler alacaksınız. Dağılım ve kuantum gerçekliği. Kuantum mekaniğinin olasılıkçı yanıyla ilk defa karşılaştığınızda ilk doğal tepki, yazı tura atarken veya rulet çevirirken ortaya çıkan olasılıklardan daha yabancıl olmadığını düşünmektir. Ama kuantum girişimini öğrendiğiniz zaman olasılığın kuantum mekaniğine çok daha temel bir şekilde girdiğini kavrarsınız. Gündelik örneklerdeki çeşitli sonuçlar, yazı mı tura mı, kırmızı mı siyah mı, bir piyango numarası mı diğeri mi, bir sonucun veya diğerinin mutlaka ortaya çıkacağı ve her sonucun bağımsız, farklı bir geçmişin ürünü olduğu kavrayışıyla ayrılmış sonuçlardır. Yazı tura atıldığında paranın havada dönmesi bazen yazı gelmesine, bazen de tura gelmesine yeterli olacak miktarlarda olur. Her sonuca atfettiğimiz %50-50 olasılık, yalnızca ortaya çıkan sonuca yazı mı tura mı değil, her sonuca yol açan geçmişlere de ilişkindir. Yazı tura atışlarının olası sonuçlarının yarısı yazı, yarısı tura olur. Böyle olmak zorundadır. Yani %50'ye %50'ye yakın çıkar. Ama 3 kez üst üste yazı tabii ki gelebilir. O olasılığı düşüktür. 1 bölü 8'dir örneğin, %12,5'tur. Geçmişlerin kendileri ise tümden ayrı yalıtılmış seçeneklerdir. Paranın farklı hareketlerinin birbirlerini desteklemeleri veya yok etmelerinin bir anlamı yoktur. Tümüyle bağımsızdırlar. Ama kuantum mekaniğinde işler farklıdır. Bir elektronun çift yarıktan dedektöre kadar izleyebileceği seçenek yollar ayrı, yalıtılmış geçmişler değildir. Olası geçmişler etkileşerek gözlenen sonucu üretirler. Yani birbirlerine bağlıdır. Bazı yollar diğerini destekler, bazı yollar diğerleri tarafından yok edilir. Çeşitli olası geçmişler arasındaki böyle kuantum girişimi, dedektör ekranındaki karanlık ve aydınlık şeritlerden oluşan desenin nedenidir. Bu yüzden kuantum ve klasik olasılık kavramları arasındaki fark, birincinin girişim sergilemesi, ikincisinin ise sergilememesidir.
Dağınım, küçük şeylerin kuantum fiziğiyle o kadar da küçük olmayan şeylerin klasik fiziği arasındaki kuantum girişimini bastırarak, yani klasik ve kuantum olasılıklar arasındaki temel farkı ani bir biçimde yok ederek bir köprü oluşturan yaygın bir kavramdır. Burada duralım. Yani bize şunu soruyor. Neden makro cisimlerde veya normal bizim hayatımızdaki cisimlerde kuantum etkilerini göremiyoruz? Demek ki bunu bir şey yok ediyor. İşte biz buna dağınım diyoruz arkadaşlar. Dikkat edin, dağınım sayesinde klasik fizik ile kuantum fiziği arasındaki farkı çok iyi anlayabilirsiniz. Dağınım kuantum mekaniğinin olasılık dalgalarını dürterek, aslında öyle diyelim, dürterek yok ediyor ve klasik fiziğin oluşmasına yol açıyor. Dağınımın önemi kuantum kuramının ilk zamanlarında anlaşılmış ama ortaya yeniden çıkışı 1970'te Alman fizikçi Dieter Zech'in özgün makalesiyle olmuş ve o zamandan beri aralarında gene Alman olan Erich Jost ve New Mexico'daki Los Alamos Ulusal Laboratuvarı'ndan Wojciech Zurek'in de bulunduğu pek çok araştırmacı tarafından geliştirilmiştir. Fikir şudur. Schrödinger denklemi iki yarıklı bir perdeden geçen tek tek ve yalıtılmış fotonlar gibi basit bir duruma uygulandığı zaman ünlü girişim desenine yol açar. Artık bunu anladınız zaten. Ama bu laboratuvar örneğinin gerçek dünyada olup bitenlerin karakteristiğiyle olmayan iki çok özel niteliği vardır. Birincisi, gündelik hayatta karşılaştığımız şeyler daha büyük ve tek bir fotondan daha karmaşıktır. İkincisi, gündelik hayatta karşılaştığımız şeyler yalıtılmış değildir, bizimle ve çevreyle etkileşir. Şu anda elinizdeki kitaba bir insan dokunmakta ve çok daha genel olarak kitaba sürekli olarak fotonlar ve hava molekülleri çarpmaktadırlar. Üstelik kitabın kendisi de birçok molekül ve atomdan yapıldığı için sürekli hareket halinde olan bu bileşenler birbirleriyle de etkileşmektedirler. Aynı şeyler ölçü aletlerinin göstergeleri, kediler, insan beyinleri ve gündelik hayatta karşılaştığınız her şey için de doğrudur. Astrofiziksel ölçeklerde Dünya, Ay, asteroidler ve diğer gezegenler Güneş'ten gelen fotonlarla sürekli bombardıman edilir. Uzayın karanlık derinliklerindeki bir toz parçacığında bile büyük patlamanın hemen ertesinde akmaya başlayan düşük enerjili kozmik mikrodalga fotonları sürekli olarak çarpıyor. Bu nedenle kuantum mekaniğinin ilk laboratuvar deneylerinin tersine gerçek dünyada olup bitenler konusunda ne söylediğini anlamak için Schrödinger denklemini böyle daha karmaşık durumlara mecburen uygulamamız gerekir. Demek ki klasik fizikle kuantum fiziğini ayıran iki şey var. Kuantum fiziğindeki deneyleri biz yalıtılmış laboratuvarlarda yapıyoruz. Ve çok küçük şeyler üzerinde yapıyoruz. Ama klasik fizikteki gördüğümüz nesneler hem çevreyle ve bizle etkileşim halindeler hem de çok büyükler. Yani içerisinde birçok molekül, atom, farklı parçacıkların çarpmasıyla karşı karşıyalar. Ayrım temel noktada budur. Özet olarak Zech'in vurguladığı buydu ve onun çalışması ardından gelen diğerlerinin çalışmalarıyla birlikte harikulade bir şeyi ortaya çıkardı. Her ne kadar fotonlar ve hava molekülleri kitap veya kedi gibi büyük cisimler üzerinde önemli bir etkiye sahip olamayacak kadar küçük olsalar da başka bir şey yapabilirler. Büyük cisimlerin dalga fonksiyonunu dürterler. Zaten küçük dalga fonksiyonları o yüzden. Veya fizik dilinde onun durağanlığını bozup dağınımına yol açarlar. Birbirini izleyen tepe, çukur, tepe dizisinin sırasını bulanıklaştırırlar. Bu kritiktir. Çünkü bir dalga fonksiyonunun düzenliliği girişim etkileri üretmesi açısından çok önemlidir. Demek ki neymiş? Aslında o fotonlar, size çarpan tanecikler size hiç etki etmiyor olabilir, hiç hissetmiyor olabilirsiniz ama sizin olasılık dalganızı dürtüyor. Sıkıntı burada. Ve olasılık dalganızı dürttüğü için kuantum mekaniği etkileriyle değil, klasik fiziğin etkileriyle karşılaşıyoruz. Buna da işte arkadaşlar dağınım adı verilir. Bu yüzden tıpkı çift yarık deneyinde etiketleme aygıtlarının eklenmesinin sonuçtaki dalga fonksiyonunu bulanıklaştırarak girişim etkilerini yok etmesi gibi cisimlerin de çevrelerini oluşturan bileşenler tarafından sürekli olarak bombardıman edilmesi girişim olayı gözlenmesi olasılığını yok eder. Kuantum girişimi olasılığı bir kere ortadan kalktığında kuantum mekaniğinde yapısal olarak var olan olasılıklar bütün pratik amaçlar için yazı tura atışlarında veya rulette yapısal olarak var olan olasılıklar gibi olur. Artık biz normal olasılık görüyoruz yani çevremizde. Kuantum olasılığını değil, girişim desenleri bozuluyor. Bir kere çevresel dağılma dalga fonksiyonunu bulanıklaştırdığında kuantum olasılıklarının egzotik doğası gündelik hayatın daha yakından tanıdığımız olasılıklarına dönüşür. Bu da kuantum ölçüm problemine bir çözüm önerir. Öyle ki bu çözüm eğer gerçekleşirse belirleyebileceğimiz en iyi şeydir. Bunu önce en iyimser bakış açısı altında tanımlayacağım ve sonra da hala nelerin yapılması gerektiğini vurgulayacağım.
Eğer yalıtılmış bir elektronun dalga fonksiyonu diyelim %50 burada %50 orada olma olasılığı gösteriyorsa bu olasılıkları kuantum mekaniğinin tuhaflığını kullanarak yorumlamamız gerekir. Seçeneklerden ikisi de kendilerini etkileşerek ve girişim deseni ortaya koyarak gösterebilecekleri için ikisini de eşit derece gerçek olarak düşünmeliyiz. Serbest bir dille söylersek, elektronun her iki konumda birden bulunmasında bir anlam vardır. Eğer şimdi elektronun konumunu yalıtılmamış gündelik boyutlardaki laboratuvar araçlarıyla ölçersek ne olur? Elektronun kuşkulu yeriyle ilgili olarak ölçüm aracının ibresinin bu değeri gösterme olasılığı %50, şu değeri gösterme olasılığı %50'dir. Ama dağılma nedeniyle gösterge her iki değerin hayaletimsi bir karışımını gösterme durumunda olmayacaktır. Dağılma nedeniyle bu olasılıkları normal, klasik, gündelik anlamlarıyla rahatlıkça yorumlayabiliriz. Tıpkı bir paranın havaya fırlatıldığında %50 yazı ve %50 tura gelme olasılığı olduğu halde yere düştüğünde ya yazı ya da tura gelmesi gibi göstergenin de %50 bu değeri ve %50 şu değeri gösterme olasılığı vardır. Ama gösterge kesinlikle ya bir değeri ya da diğerini gösterecektir. Girişim olmayacaktır yani. Bütün diğer karmaşık, yalıtılmış olmayan cisimlere de benzer bir düşünüş mantığı uygulanabilir. Eğer bir kuantum hesaplaması kapalı bir kutuda oturmakta olan bir kedinin %50 canlı, %50 öleceğini ortaya koyuyorsa, çünkü bir elektron %50 olasılıkla bir bu tuzağını tetikleyerek kediye zehirli gaz verecektir. %50 olasılıkla ise elektron hedefine isabet etmeyecek ve bu bir tuzağını tetiklemeyecektir. Bu ünlü arkadaşlar Schrödinger'in kedisi deneyi zaten. Dağılma kedinin hem ölü hem de canlı olmanın anlamsız bir karışımında olmayacağını söyler. Her ne kadar on yıllar boyunca bir kedi için hem canlı hem ölü olmak ne anlama gelir? Kutuyu açarak kediyi gözleme eylemi onu seçeneklerden birini seçmeye, canlı ya da ölü olmaya nasıl zorlar gibi konularda sıcak tartışmalar sürdüyse de eğer dağılmayı anladıysanız arkadaşlar, dağılma siz kutuyu açmadan çok önce zaten çevrenin hemen hemen sıfır zamanda milyarlarca gözlemi tamamlayarak bütün gizemli kuantum olasılıklarını daha az gizemli klasik olasılıklara dönüştürdüğünü söyler. Siz ona bakmadan zaten çok önce çevre kediyi belirli tek bir durumu almaya zorlamıştır. Ya ölüdür ya da diridir. Hem ölü hem diri değildir. Dağınıklık çevreden çarpan sayısız parçacık kuantum tuhaflığını parça parça uzaklaştırdığı için kuantum acayipliklerini büyük cisimlerden dışarı sızmaya zorlar.
Kuantum ölçüm problemine daha tatmin edici bir çözüm bulunacağını düşünmek zordur. Daha gerçekçi olarak ve çevreyi göz ardı eden basitleştirici varsayımdan vazgeçerek, ki bu basitleştirme kuantum alanının ilk yıllarındaki gelişmesi için hayati bir öneme sahipti, kuantum mekaniğinin yapısal bir çözümü olduğunu görürsünüz. İnsan bilinci, insan deneyciler ve insan gözlemleri artık özel bir rol oynayamazlar. Çünkü bunlar hava molekülleri ve fotonlar gibi verilen bir sistemle etkileşen çevreye ait öğeler olurlar. Burada gene Uğur arkadaşımızın bana bir sorduğu soru vardı. Bana demişti ki neden o zaman biz olasılık dalgası halinde evreni bulamıyoruz demişti. Demek ki gözlemediğimiz halde olasılık dalgası halinde olabilirdi. Ama neyi biz hesaba katmamıştık? Diğer parçacıkların başka olasılık dalgalarını dürttüğünü hesaba katmamıştık. Bunu hesaba katarsak gördüğünüz gibi geçmişin hala olasılık dalgası içerisinde olduğunu, ancak zaten çevre içerisinde önceden geçmişin belirlenebileceğini, illa insanın gözlemine bağlı olmadığını görüyoruz. Küçücük parçacıklar bile ne yapabilir? Geçmişi belirli hale getirebilir. Bu dürtme hareketi dağınımı sayesinde, kuantum dağınımı sayesinde. Cisimlerin evrimi ve onu ölçen deneyci arasında da artık aşama 1, aşama 2 ayrımı olamaz. Her şey gözlenen ve gözleyen eşit durumdadır. Her şey gözlenen ve gözleyen kesinlikle Schrödinger denkleminde verilen aynı kuantum mekaniği yasalarına tabi olur. Ama ölçüm eylemi artık özel değildir. Bu eylem yalnızca çevreyle temasın özel bir örneğidir. Hepsi bu mu? Dağınım kuantum ölçüm problemini çözüyor mu? Dalga fonksiyonlarının yol açabilecekleri potansiyel sonuçlarının biri dışında diğerlerine kapıyı kapatmasının sorumlusu dağınım mı? Bazıları öyle düşünüyor. Carnegie Mellon'dan Robert Griffiths, Orsay'dan Roland Omnès, Santa Fe Enstitüsü'nden Nobel ödüllü Murray Gell-Mann, Santa Barbara'da Kaliforniya Üniversitesi'nden Jim Hart gibi araştırmacılar büyük ilerleme kaydederek dağınımı kuantum ölçüm problemini çözen bütüncül bir yapı olarak geliştirdiklerini öne sürdüler. Buna da tutarlı olmayan geçmişler adı verdiler. Benim gibi diğerlerinde merakı uyandı ama henüz tam olarak ikna olmadılar. Gördüğünüz gibi dağınımın gücü, Bohr'un büyük ve küçük sistemler arasında diktiği yapay duvarı başarılı bir şekilde yok ederek her şeyin aynı kuantum mekaniksel yasalara tabi olmasını sağlamasıdır. Ama büyük cisimlerde bu etkiyi göremiyoruz. Sıkıntı bu.
Bu önemli gelişmeyi sanırım Bohr da memnunluk verici bulurdu. Her ne kadar çözülmemiş olan kuantum mekaniği ölçüm problemi, fizikçilerin kuramsal hesaplamaları deneysel verilerle bağdaştırma yeteneklerini azaltmamış olsa da Bohr ve arkadaşlarının bazı sıkıntılı özellikleri olmakla birlikte son derece anlaşılır olan kuantum mekaniğine özgü bir yapı geliştirmelerine yol açtı. Birçokları bu yapının dalga fonksiyonu çökmesi hakkında bulanık sözlerini veya klasik fiziğin alanına giren büyük sistemler kavramının kesin olmayışını sinir bozucu bulur. Einstein de bunların biriydi, hatırlayın. Dağınımı göz önüne alan araştırmacılar için böylesi muğlak fikirler büyük ölçüde gereksizdir. Bununla birlikte yukarıdaki tanımda kenarından geçip gittiğim temel bir konu, dağınım kuantum girişimini bastırarak tuhaf kuantum olasılıklarını daha tanıdık klasik olasılıklara dönüştürse de dalga fonksiyonunda somutlaşan potansiyel sonuçların her birinin hala gerçekleşmek için gerçekten de diğerleriyle yarışmakta olduğudur. Hala yani olasılık dalgaları geçerlidir. Bu yüzden biz de hala pek çok diğer olasılık giderken birinin nasıl olup dil kazandığını merak ederiz. Yazı tura atıldığı zaman klasik fizik benzer bir soruya cevap verir. Klasik fizik, eğer paradaki havanın dönüşünü yeterince duyarlılıkla incelemişsek, ilki olarak para yere düştüğünde yazı mı yoksa tura mı geleceğini belirleyebileceğimizi söyler. O zaman daha yakından bakarsak, başlangıçta gözden kaçırdığımız ayrıntılar sonucu aslında kesin olarak belirler. Aynı şeyi kuantum fiziğinde söyleyemeyiz. Tutarsızlık kuantum olasılıklarının klasik olasılıklar gibi yorumlanmalarına izin verir ama pek çok olasılıktan birini gerçekleşmek üzere nasıl seçileceğinin ayrıntılarını vermez. Bohr'un düşündüğü gibi bazı fizikçiler tek bir belirli sonucun nasıl ortaya çıktığını açıklamaya çalışmanın yanlış yola sapma olduğuna inanırlar. Bu fizikçiler dağılmayı da kapsayacak şekilde güncellenmiş olan kuantum mekaniğinin hesaplamaları laboratuvar ölçüm aygıtlarının davranışını açıklayan keskin bir biçimde formülleştirilmiş bir kuram olduğunu öne sürürler. Bu bakış açısına göre bilimin amacı budur. Neyin olup bittiğine ilişkin bir açıklama bulabilmek, özel bir sonucun nasıl ortaya çıktığını anlayabilmek, bilgisayar çıktılarının ve dedektörlerin okuduğu değerlerin ötesinde gerçeklik düzeyini yakalamak mantıksız bir entelektüel açgözlülüğün ifadesidir. Aralarında benim de bulunduğum birçokları ise farklı bir bakış açısına sahiptir. Verileri açıklamak bilimin görevidir. Ama birçok fizikçi bilimin verilerini desteklediği kuramlardan yararlanmak ve daha da öteye giderek bunları kullanarak gerçekliğin doğasına ilişkin mümkün olan en çok bilgiyi elde etmek olduğuna inanıyorlar. Benimse ölçüm probleminin tam bir çözümüne ulaşmaya çalışarak kazanılacak bir kavrayış olduğuna ilişkin güçlü kuşkularım var.
Bu yüzden her ne kadar çevreyi de kapsayan dağılmanın kuantum klasik ayrımını ortadan kaldıran yapının hayati bir parçası olduğu yönünde yaygın bir uzlaşı varsa ve pek çok kimse bu fikirlerin günün birinde ikisi arasında tam ve ikna edici bir bağlantı oluşturacağı konusunda umutluysa da bu köprünün bugün tam olarak inşa edilmiş olduğu konusunda henüz çoğu kimse ikna olmuş değildir. Ve son konumuz kuantum mekaniği ve zamanın oku. O zaman ölçüm probleminin neresindeyiz? Ve bunun zamanın oku için anlamı nedir? En eski tartışmaya geri döndük gene. Genel olarak gündelik yaşananları kuantum gerçekliğine bağlamayı hedefleyen iki grup öneri vardır. İlk grupta örneğin bilgi olarak dalga fonksiyonu, birçok dünya, dağınım, Schrödinger denklemi öykünün her şeyidir. Öneriler denklemin fiziksel gerçeklik konusunda ne anlama geldiğini yorumlamanın değişik yollarını sağlarlar. İkinci grupta örneğin Bohr, Bohm, Girardi, Rimini, Weber, Schrödinger denklemi başka denklemlerle tamamlanmalıdır. Bohm'un yorumunda dalga fonksiyonlarının parçacıkları nasıl nitelediğini gösteren denklem veya değiştirilmelidir. Girardi, Rimini, Weber yorumunda yeni ve açık bir çökme mekanizmasının kuantum çökmesinin içerisine katılması. Zaman okuna olan bu etkinin belirlenmesi için hayati önem olan bu soru, bu önerilerin zamanın bir yönüyle diğeri arasında temel bir simetri getirip getirmediğidir. Schrödinger denkleminin tıpkı Newton, Maxwell ve Einstein'ın denklemleri gibi zamanda ileri ve geri yönlerini eşit olarak ele aldığını hatırlayın. Schrödinger denklemlerinin zamanda evrim yönünü gösteren bir oku yoktur. Yani geçmişten geleceğe doğru. Önerilerden hangisi, herhangi biri acaba bunu değiştiriyor mu? Şimdi tek tek o hatırlıyorsanız ben kuantum ölçüm probleminde verdiğim önerileri inceleyeceğiz ve kısaca zaten hemen bitireceğiz. İlk grup önerilerde Schrödinger yapısı hiç değiştirilemez. Bu nedenle zaman simetrisi korunur. İkinci grupta ise ayrıntılara bağlı olarak zaman simetrisi kalabilir veya kalmayabilir. Örneğin Bohm'un yaklaşımında önerilen yeni denklem gelecek zamanı ve geçmiş zamanı eşit olarak ele aldığından bir asimetri ortaya çıkarmaz. O zaman Bohm'u da eleyebiliriz. Bohm da zaman okunu açıklayamaz. Ama Girardi, Rimini ve Weber'in önerisi zamansal yönü olan bir çökme mekanizması getirir. Sivri bir durumdan yayvan bir duruma giden çökmeyi geri alan bir dalga fonksiyonu değiştirilmiş olan denklemlerle uyum sağlamaz. Bu nedenle öneriye bağlı olarak kuantum ölçüm probleminin çözümüyle birlikte kuantum mekaniği zamanın her iki yönünde eşit bir biçimde ele almayı sürdürebilir veya sürdürmeyebilir. Şimdi her olasılığın ima ettiği sonuçlara bir göz atalım. Ben kısaca söyleyeyim arkadaşlar. Birinci grubun söyledikleri böyle bir asimetriye yol açmıyor. İkinci grupta da sadece Girardi, Rimini ve Weber'in önerdiği bu zaman okuna yol açabilir? Geçmiş ve gelecek arasındaki farka yani. Geçmişten neden geleceğe doğru devam ediyor zaman? Buna yol açabilir. Eğer zaman simetrisi devam ederse, ki edeceğinden kuşkuluyum, geçen bölümdeki düşünüş mantığı ve sonuçların tamamı küçük değişikliklerle kuantum dünyasına taşınabilir. Zaman oku tartışmasına giren çekirdek fizik, klasik fiziğin zaman tersinmesi simetrisidir. Kuantum fiziğinin yapısı ve temel dili klasik fiziğinkinden bu kadar farklıyken, yani konum ve hızlar yerine dalga fonksiyonları, Newton yasaları yerine Schrödinger denklemleri gibi, kuantum denklemlerinin zaman tersinmesi, simetrisi, zamanın okun ele alınış biçiminin değişmeyeceğini garantiler. Parçacıkları onların dalga fonksiyonları cinsinden tanımladığımız sürece kuantum dünyasındaki entropi klasik fizikteki gibi tanımlanabilir. Entropinin sürekli olarak artması gerektiği sonucu hem gelecek hem de geçmiş adını verdiğimiz yöne doğru artması geçerliliğini koruyacaktır. Böylece yeniden bölüm 6'da karşılaştığımız aynı bilmeceye geldik. Eğer dünyaya ilişkin şu andaki gözlemlerimizi veri ve inkar edilemeyecek kadar gerçek olarak kabul edersek ve eğer entropi hem geleceğe hem de geçmişe doğru artmak zorunda ise dünyanın bu şekilde nasıl var olduğunu ve nasıl evrildiğini nasıl açıklarız? Ve aynı iki olasılık yeniden ortaya çıkacaktır. Ya gördüğümüz her şey zamanın büyük çoğunluğunu tamamen düzensiz olarak geçirmiş olan sonsuz bir evrende ara sıra beklenilecek istatistiksel bir dalgalanmayla ansızın ortaya çıkmıştır ya da bir nedenle büyük patlamadan hemen sonra son derece düşük olan entropi ve düzenli olan yapı son 14 milyar yıldır yavaş yavaş artmış ve gelecekte de artışını sürdürecek olabilir. Bölüm 6'da olduğu gibi hafızalarımıza, kayıtlara ve fizik yasalarına güvenmeme durumundan kaçınmak için ikinci seçeneğe, yani düşük entropili patlamaya odaklanıyor ve her şeyin neden ve nasıl olup da böylesine özel bir durumda başladığına bir açıklama arıyoruz. Diğer yandan eğer zaman simetrisi kaybolursa, eğer ölçüm probleminin bir gün kabul edilen çözümü kuantum mekaniğinin içinde gelecek ve geçmişi temel olarak asimetrik olarak ele almaya başlarsa, bu zaman okununa en basit çözümü ortaya koyabilir. Örneğin yumurtaların kırılmalarının ama asla kendiliğinden yapışmamalarının klasik fizik yasalarında bulunduğumuzun tersine kırılmanın bütün kuantum denklemlerini çözmesi, yapışmamanın ise çözememesi olduğunu gösterebilir. Kırılan bir yumurtanın tersine oynatılan filmi gerçek hayatta olmayacak bir hareketi temsil eder ki bu da böyle bir olayı neden hiçbir zaman gözlemlemediğimizi açıklar. Durum bu kadar açıktır. Mümkündür. Ama bu dünya zaman okuna çok farklı bir açıklama sağlıyor gibi görünüyorsa da gerçekte göründüğü kadar açıklayıcı olmayabilir. Bölüm 6'da vurguladığımız gibi savaş ve barışın sayfalarının gittikçe düzensiz hale gelmesi için düzenli olarak başlamaları gerekir. Yumurtanın kırılarak düzensiz bir hale gelmesi için düzenli sağlam bir yumurta olarak başlaması gerekir. Entropinin geleceğe doğru artması için geçmişte entropinin düşük olması gerekir ki her şey gittikçe daha düzensiz olma potansiyeline sahip olabilsin. Bununla birlikte yalnızca bir yasanın geçmişle geleceği farklı olarak ele alması bu yasanın daha düşük entropili bir geçmişi ima etmesini gerektirmez. Yasa hala geçmişe doğru entropinin arttığını ima ediyor olabilir. Belki de entropi geçmiş ve geleceğe doğru asimetrik bir şekilde artıyor bile olabilir. Yani geleceğe doğru hızlı, geçmişe doğru yavaş bir entropi artışı olabilir. Ve zamanda asimetrik bir yasanın geçmiş hakkında herhangi bir şey olması da söylemiyor olması da olasıdır. Bu sonuncusu piyasadaki zamanda asimetrik önerilerin yalnızca biri olan Giardi, Rimini, Weber önerisi için doğrudur. Bu önerideki çökme mekanizması bir kez işlevini yaptığında artık geri almanın hiçbir yolu yoktur. Çökmüş bir dalga fonksiyonuyla başlayıp daha önceki yayılmış haline doğru evrilmesini sağlamanın bir yolu yoktur. Dalga fonksiyonunun ayrıntılı şekli çöküşte kaybolur, sivri bir fonksiyona dönüşür ve artık dalga fonksiyonunun çöküşten herhangi bir zaman süresi kadar önce nasıl olduğunu ortaya koymak olanaksızdır. Bu yüzden arkadaşlar kuantum ölçüm problemi içerisinde zaman okunun neden geçmişten geleceğe doğru aktığını söyleyebilen tek düşünme tarzı, tek hipotez diyeyim, Giardi, Rimini ve Weber'in önerisidir. Bunun dışında Bohr'un, Hugo Everett'in ve diğerlerinin önerileri asimetri sağlamaz. Ama Giardi, Rimini ve Weber'in önerisi gerçekten de asimetri gördüğünüz gibi sağlıyor. Çünkü geriye döndürülemiyor, mecburen geçmişe akmak zorunda. Bu yüzden zamanda asimetrik bir yasa her şeyin neden bir zaman sırasına göre geliştiği, neden ters yönde gelişmediği konusunda kısmi bir açıklama getirmiş olsa bile zamanda simetrik yasaların gerektirdiği ekleri de pekala gerektirebilir. Uzak geçmişte entropinin neden düşük olduğunun açıklanması. Elbette bu, kuantum mekaniğinin şimdiye kadar önerilen zamanda asimetrik değişiklikleri için doğrudur. Bu yüzden gelecekteki bir keşif, benim her ikisinde olanaksız gördüğüm iki şeyi kuantum ölçüm problemine ek olarak entropinin geleceğe doğru azaldığı zamanda asimetrik bir çözüm Zamanın okunu açıklama çabalarımız bizi bir kez daha evrenin başlangıcına geri götürür ki bu da kitabın gelecek bölümlerinin konusudur. Evet, bundan sonra da gördüğünüz gibi zaten kitabın o bölümüne doğru gidiyoruz. Bu bölümlerin açıkça göstereceği gibi kozmolojik düşünceler uzayın, zamanın ve maddenin kalbine doğru çeşitli gizemlerle giderler. Bu yüzden modern kozmolojinin fikirlerinin zamanın okuna doğru olan yolculuğunda mecburen manzara konusunda acele etmeden kozmik geçmişimize iyi düşünülmüş bir geziye çıkmalıyız. Evrenin ilk anlarına sevgili arkadaşlar. Böylece ikinci bölümü bitirdik. Üçüncü bölümümüzün konusu asıl merak ettiğiniz konulardan biri bence. Uzay, zaman ve nasıl evrildiği, yani kozmoloji bilimidir. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Böylece hangi bölümleri bitirdiğimizi gösterelim. Gerçekliğin alanını bitirdik. Zaman ve yaşananları bitirdik. Yani zaman okunu bitirdik. Üçüncü konumuz uzay, zaman ve kozmoloji alanında olacaktır. Size iyi bilim dolu günler diliyorum sevgili dostlar.